Derin kapanış, diğer ismiyle örtülü kapanış, tıbbi ismiyle deep bite, Türkiye'de çok sık görülen bir çapraşıklık durumu. Üst ön dişlerin alt ön bölgedeki dişleri gereğinden fazla kapatmasıyla, örtmesiyle meydana gelen bir durum. Özellikle hastaya karşıdan baktığımızda neredeyse alt ön dişlerin hiç görünmediği bir görüntü bozukluğu. Bununla beraber yanında çene eklem bozukluklarını, yumuşak doku yaralanmalarını beraber getiren bir sorun. Çok sıkı bir ön bölge teması olduğu için derin kapanış hastaları ilerleyen yaşlarında genelde eklemlerinde ses geldiğini, açmakta zorlandıklarını, sabahları uyandıklarında çıtladığını ve benzeri şikayetleri bize bildirirler. Erken yaşlarda çözülmesi gereken problemlerdendir. Bunun düzeltilmesi için ön bölgedeki dişlerin boylarının ayarlanması, alt çene eğer sıkışmışsa onun rahatlatılması için apareyler kullanılabilir. Öncelikli tedavi üst ön bölge dişlerin açılarının kontrol edilmesiyle geriye mi, ileri mi, nasıl bir pozisyonda olduğunun değerlendirilmesidir.